Hocam merhaba. Ben proje için video çekimi yapıyorum. Şu an beni görebiliyorsunuz inşallah. Projeye geçeceğim. Şu an kod ekranım bu. Buradan ağırlığı alıyorum. Ağırlık veri olarak burada gösteriliyor. Artı olarak su pompasının kodları da burada. Bu şekilde kullanıyorum. Ee, ağırlık verisi de burada okunuyor. Şu an üç, ağırlık üç gibi gözüküyor yaklaşık olarak. Bunu live'a çekeyim. Ee, şu an üç küsür gözüküyor. İçinde su dolu şişemin. Ee, şişemde böyle e, uzaklık mesafe sensörü, e, L E D eğer biterse diye içinde su var motorumla birlikte. Burada da devre şemam. E, Node suyu burada. E, bu ağırlık sensörü için bir sürücü. Bu Arduino. Ağırlık sensörüm de burada. Ee, örnek olarak bir çalışma mantığını göstereyim. Mesela şunu şöyle yapayım. Su fırlatıyor. Ee, şöyle alayım. Gördüğünüz gibi diğer ekrana da veri zamanla azalıyor. Temas etmeden yapıyorum. Şuradan daha görünür yapayım.
Kod ekranında da göstereyim. Aynı anda ikisini açayım. Kom ekranım burası. Şu an bir doksan okuyor. Odaklayamadım. Hı. Tekrar tekrar ölçüyor, e, içindeki sıvı azaldığında. Şu an daha da azalmaya devam ediyor. Belli bir seviyeye geçtiği zaman uyarı verecek L E D'le. Bakın L E D yandı. L E D yandıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra da azalıyor. Yani bitmeye yaklaştığı zaman L E D'i yakıyor. Kod ekranında böyle veri zamanla azalıyor. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.